Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ee, e, bahçeye gidiyorum arkadaşlar. Ev vlogunu da çekeceğim ama ilk önce bahçeye çekmeye karar verdim. Evet. Direkt aslında böyle koştum. Çünkü araba geliyordu. Ee, işte babam. Merhaba.
Merhaba Ata.
Ata mı?
Yok Atilla. Pardon.
Kendimi de tanıtayım vardı Atilla ilk videom.
Hı.
Böyle yarın da ev vlogu gelecek.
Hı hı. Hı.
on birde falan. on birde falan video çekmeye başlayacağım. Şu anda Brawl Stars'ta da kutu biriktiriyorum arkadaşlar. Oradan da bir karakter çıkartmayı düşünüyorum. altı bin dört yüzlerdeydim en son. O yirmi yedi karakterim var. O karakteri yirmi sekize çıkartmak istiyorum.
Dikkat et ha.
Tamam. Ee, arkadaşlar boş verin. Şimdi videonun içinde terbiyesizlik yapmayı istemiyorum. <laughs> Boşu boşuna şu anda da. Evet. Bahçe. Bakın neredeyse üç yüz metre falan olur yani burada. Çünkü daha ilerisi var. Tek buraya yok. Ayrıca ben size hayvanları göstermek için de buraya getirdim.
Ha, köpeği çek, ha köpeği. Koş.
Ne oldu? Köpek mi vardı? Baba ben videoyu durdurdum. Arkadaşlar köpekler geldi. Babamla kovduk. Bir daha gelirlerse ben yine kovacağım o köpekleri. Baba eğer onlar gelirse ben onları kovarım. Sen hayvanlara bak. Hayvanlara böyle bizim paşa var ya, onun gibi bir köpek lazım korusun. Kangal falan. Aslında paşa diyorum da kurt köpeğiydi ben. Süs köpeği. Olmaz <laughs> anneannemin evindeki gibi. Zızı. Şöyle biraz yakınlaştırayım onların evlerini. Tam görünmüyor, o yüzden biraz taş yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda size tam yuvalarını göstermek istiyorum. O yüzden şöyle geldim birazcık. Şarjım kaç kalmış? yirmi iki. Tamamdır. İşte bizim paşa. Bu arada o köpek değil. Kardeşim koydu adını. Paşa paşa diye sesleniyor. İşte görüyorsunuz. Biraz uzaklaştırayım. Baba dışarıya gelmezler değil mi? Annem. Ne yapıyorsun iş? Ciş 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 ciş. Çok tatlılar. Üçü de mi dışarıda? Aynen.
<laughs> Aa, anam. Şu anda kamera açısından öyle bir yakın gözüküyor ki sanki şu anda beni yiyecek. Bir yandan da kamera açısından bir gerçeğe bakıp gerçekten çok gerçek, yani çok değişik hissediyorum. Ben bir yere saklanayım çünkü büyük ihtimal paşa bir an dışarıya çıkar. Baba bu beni takip ediyor. Niye beni takip ediyor? Şşt, dur. Anneanne. Ee, baba ben kaçacağım. Baba hadi yemlerini falan dök, ben kaçıyorum. Baba çünkü uzaktan çekeceğim. Hem her an bu beni takip edebiliyor. İnşallah dışarı çıkmaz. Size ben toprak kuştan çekeyim. Yap yap yap. Ne kadar tatlılar ya. Şu kuyunun üzerine gidelim. Kuyu var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada herhalde böyle yüzden fazla ya da yüz tane falan ağaç vardır diye düşünüyorum. Tabii onlar ağaçlarını da sayıyoruz yani. Buradaki limonları, mandalinleri, portakalları. Gerçekten patates. Patates var orada. Yap yap yap. Yap yap yap. Baba. Evet. Üçü. Bu, bunları ben üç yüze benzetiyorum gerçekten. Çok benzetiyorum hatta. Tamamdır. Öyle tamam. Gerçekten üç yüze benzemiyorlar ama hepsi hepsi yani bir santim bile uzak kalamıyor. Şimdi en güzel yer. Yem. Yem izletme. Baba zeytin dalı koy bir yere de. Diğer ağaç kalanlar da yesin. Bu arada öyle bir sıkıştılar ki. Şu anda sayamıyorum bile. Çık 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 çık. Ana!
Hı.
Şu anda öyle bir korktum ki gerçekten korktum ha. Bunların da aslında korkulacak bir şey yok. Videomuzun çok küçük çeyreği köpeklerle geçti. Köpek var şuraları. Bu köpek hiç sus susmuyor ha. Bir köpek varsa var ya.
Hı.
Direkt kovar. Gidiyor mu şimdi?
Evet.
Bahçeyi de açayım. Neyse. Yani. Tabi böyle çıkalım. Arkadaş aslında bak. Baba.
Hı.
Şöyle bir karar aldım. Ev vloguyla bahçe vlogu. İkisi de yan yana. Tamam mı?
Hı hı.
Bir de ev vlogu çekeceğim şimdi. Şimdi.
Hı.
Bu videoda.
O Doberman büyük ihtimal çünkü kulağımın pasını sildi. Gerçekten çok şey bağırıyor. Kötü bağırıyor. Kulağımı ağrıttı. Artık neyse. Şimdi o köpekler burada mı? Artık niye de geldilerse. İnşallah burada değillerdir. Çünkü ev vlogunda her an gelebilirler bana. Benim de köpeğe korkum var biraz. Okulda bütün gün görüyorum ama yok bir şey yapmıyorlar. Bir tane küçük köpek var. Ondan çok korkuyorum. Hepsinin üzerine atlıyor. Bütün herkesin. Baba çıkarsa köpek beni korur. Çünkü ben yakından çok şey yapamıyorum. İlgilenemiyorum köpeklerle. Paşayla nasıl ilgileniyordun sorarsanız. Ya zincirliydi ya. Hem o bana alıştıydı. Bütün herkese zarar veriyordu.
Ya da mayına bir tane.
<laughs> Tamam. Kusuyordum. Köpek bir şeyi kokuyordu. Şimdi söylemeyeyim. Terbiyesizlik olmasın videoda. Neyse bir sonraki vlogu da çekerim. Çünkü tabletimin şarjı az kaldı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Çünkü hani bunu, bu videoyu e, elli dakikadır bekliyorum. Ve Başakşehir'in maçı bitmesi. Bir ne bileyim kahve falan yani. elli dakikadır bekledim bu video için. Şarja da takamadım. Annemi, annemin iki şarjdaydı. Ona kadar bir otuz olurdu. En azından. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.